Yine de dur.
Arjantin'de Leandro Paredes.
Durum.
Montiel. Camavinga. Marcus Thuram.
Zamazingo, Zamazingo.
iki iki.
Oyuna girecekler şimdi.
Bir de canlı çekeyim dur.
Martinez ve Paredes, Kolo Muani. Yerde oyun devam etti. McAllister, Kolo Muani.
Faul oldu.
Maçın hakemi oyunu durduruyor. Alexis McAllister çok sinirlendi.
Alexander Şiksallandır.
Önemli bir maç lan bu. Kaybedersem kaç para gidecek baba? Kumbardaki tüm paraları sen harcayacaksın.
yüz
Yani
Kazanırsam da her gün internet kafeye gideceğim.
ikinci dakikadayız.
<coughs> kaybedersen bir liran bile kalmayacak. Sadece ekmek paralarındaki yaptığın birikimler kalacak.
Rodrigo de Paul
Ya amına koyayım.
oyundan çıkıyor.
Ama kazanırsam yüz lirasını e, her gün internete gideceğim.
Alvarez oyundan çıkıyor.
Diğer iki yüz lirasını kumbaraya geri koyacağım.
Ve Lautaro Martinez oyuna giriyor.
Martinez.
Yani onunla oyuncak falan almam yani.
Arjantin'deki değişiklikler.
Geç kaldınız orospu çocukları, geç.
Romero'dan pas.
sekseninci dakikada defansa sağlam iki üç tane adam değiştireceydin.
Otamendi, Romero.
Değil mi?
Gol atmayı düşünmeyecektin.
Enzo Fernandez, Montiel.
Defansını sağlam tut, gol de yeme, gol de atma.
Ama sen demiştin iki iki bitecek bu maç diye.
Montiel'in pası isabetsiz. Yusuf Fofana.
Uzatmalarda gol atamazlarsa yine para kalacak ama penaltıya da girmiyoruz ama değil mi?
Onun pası da isabetli değil.
Aynen.
Sen bir ara gaza gelip tamam penaltıya da giriyorum dedin değil mi?
Paredes. Leandro Paredes.
Bir anlık gazla penaltıya da giriyorum dedin.
Fernandez kendisini gösterdi. Paredes. Sağ kanat.
Her türlü kazanacağını biliyorum baba da.
Fernandez.
İşte.
Geriye çıkardı Fernandez. Paredes.
Kazanamazlar oğlum.
Kazanırlar.
<coughs> İddiadan vazgeçersek Arjantin kazanır.
Leandro Paredes yerden çok iyi pas. Sol kanat Acuna şut pozisyonu.
Ne yaptın?
Acuna ceza alanı. Acuna! Top dışarıda.
Lan nereye vuruyorsun Acuna?
Gel vazgeçelim iddiadan.
Hayır.
Dışarı gitti.
Lan ben totem yaptım. Totemi bozduğum zaman Arjantin yener.
Totemi ne buldun amına koyayım?
Ben bozarım onu. Pencerenin kenarına giderim, iki kere osururum, totem bozulur.
yüz dördüncü dakika bitmek üzere.
<laughs>
<laughs>
Lloris.
Yo ben vazgeçmem.
O zaman
iki ikilik eşitlik var Arjantin Fransa mücadelesinde.
Ben bu kaybetsem de ben bugünün bir büyük bir anı olarak şey olacak.
Finalde Dünya Kupası'nda.
Arjantin ya da yedi o zaman. Geçmiş olsun. Paralarına da Arjantin'e de.
Yo ben kaybedersem ağlamam, zırlamam da.
Lautaro Martinez.
Arjantin her türlü kazanacak yani penaltılarda.
Enzo Fernandez.
Uzatmalara kadar e, uzamazsa.
McAllister. Acuna.
Yani diğer
Acuña. Acuña.
Tagliafico bıraktı. Lautaro Martinez.
Ha, bunu atamazsanız daha siz yalan bir daha gol atabilirsiniz.
Selçuk Baran.
ne oldu?
Lautaro Martinez.
Şuradan gol atamıyor.
Upamecano. Dönen.
<coughs>
Dur.
Martinez, Lautaro Martinez top
Olmadığı sürece gol atamaz.
Go, go.
dışarı gitti.
Nasıl gol değil?
Dışarı gitti dışarı.
Lautaro yeni pozisyon,
Totem.
He.
Acuna
<laughs>
Lan ben baba ben bunu YouTube'a atayım mı?
He?
Upamecano ikilisi.
YouTube'a atayım mı? Babamdan üç yüz lira
Lautaro Martinez
<laughs>
tüm kara, tüm kumbaramdaki paraya bahse girdim.
bu vuruş gol arkasında Lautaro Martinez.
Bakın neler oldu. Ben bunu YouTube'a atacağım.
At.
Camavinga.
Totem anamı sikti diyecek.
Maçın hakemliğini
<laughs>
<laughs>
yirmi üç altı Di Maria.
Ya sikeceğim böyle maçı ama ya, değil mi?
seksen seksen bir Mbappe.
Lan son anda nasıl o Messi gol atamaz değil mi? Saçma sapan iş.
Bitti. Şimdi ikinci yarı başlayacak.
Bu karşılaşma
He.
ve uzatmada ikinci devre başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum.
Onda da gol olmazsa penaltılara geçilecek.
T R T bir'de Teşkilat yeni bölümüyle maçın ardından özetsiz olarak ekranlara gelecek.
Lan siktir edin teşkilatı.
Devre arasında bu hatırlatmayı yapmak istiyorum.
Bugün pazar değil mi?
Ee,
Teşkilat dizisini bekleyenler için
He.
T R T bir'de yeni bölümü özetsiz olarak ekranda. Bu heyecan hemen ardından
kazanırlardı değil mi?
E, herhalde yani.
Ya ama nasıl atamazsınız oğlum?
yaşan
Ben onun gideceğim yüz lirasına her gün internet kafeye gideceğim üç saatlik lan.
heyecan konuşuyor. Müthiş bir atmosfer vardı.
Çok saçma.
sekseninci dakikada geçecek.
Noël Le Graët, Fransa Cumhurbaşkanı ve Fransa Futbol Federasyonu Başkanı ekrana geldi. Birçok ligesi başladı.
Evet maç başladı. Video devam ediyorum.
Aynı zamanda
Evet.
Ne oldu?
eğer burada gol izleyemezsek
Başladı.
başka bir tablo ya da berabere biterse bu bölümde başka bir tablo bizi bekliyor.
Bari penaltıya gitsek de. Ama Arjantin her türlü kazanacak. Ben her türlü biliyorum var ya.
Penaltı vuruşları, heyecan dolu anlar
Hayatta kazanamaz. yüz beşinci dakika,
Niye?
devam edecek.
yüz on üçüncü dakikada bitime iki dakika kala Fransa gol atacak.
Heyecan katsayısı giderek artıyor Arjantin Fransa finalinde.
Kaça kadar?
on beş dakika var şimdi maçın bitmesine.
Acuna, Kunde,
Şimdi gol atamazsa iyi.
on iki dakika sonra gol atacak Fransa.
Tagliafico, McAllister, Paredes,
Ya Fransa gol atamaz sikse. Zor biraz.
Sen öyle san.
Öyle mi?
Messi, Lionel Messi sağ kanat, Montiel orta, uzak bölge, kimse yok. Az önce ortayı yapan isimdi. Arjantin
Ama üç yüz lira büyük para değil mi bize göre?
tekte,
Sana göre büyük para olabilir, bana göre değil yani.
Sen ne yapacaksın yani? Bira içeceksin değil mi?
Montiel,
Bira içerim eve,
Uzun mesafeli gönderdi ceza alanından Messi.
bir şeyler alırım ıvır zıvır.
Messi, Lloris ikinci hamle.
Lan.
Dönen top. Atak devam edecek.
Aa, şu an Arjantin'e gol atarlar atarlarsa ama Fransa da atamıyor yani sen.
Upamecano göz arması erteledi. Szymon Marciniak.
Arjantin öyle dedin de Fransa da atamıyor baksana.
İçine baktı.
Messi'ye bak.
Anlaşamadılar.
Ne oldu?
Upamecano gitti. Karşılaşmanın hakemiyle konuştu.
Az kalsın gol atacaktı yine Messi de.
Ee?
Totem var oğlum burada, totem var.
Önce bir out kararı, sonra korner kararı.
Ya ne totemi sikeceğim.
Sonra Upamecano itiraz edince
Şuraya osurmuş arkadaşlar, totem bozarmış.
kale vuruşu.
<laughs>
Kararlar değişti.
Saçma sapan iş ya.
İzleyicisi tekrarını izlerken
Al ben de osurdum. Totem bozulmasın.
Sen totem yapamazsın.
Lloris.
Niye lan?
Üç tane net gol pozisyonunu kaçırdı.
Lloris Montiel'in pası. Lautaro Martinez indirdi.
He ya.
Messi bıraktı. Enzo Fernandez, Lautaro Martinez.
What?
Martinez, Lloris, Messi.
Gol.
Top çizgiye geçti mi geçmedi mi?
Gol mü? Gol mü? Gol mü? Gol mü? Gol mü? Kim gol attı? Kim?
Gol!
<laughs> Aldım paraları. Aldım para. <laughs> Aldım değil mi baba?
<clears throat> Daha dur bakalım, on iki on üç dakika var daha.
Amına koyayım. Yüzü.
Dur bakalım.
<laughs> Lan ben biliyordum, biliyordum. Biliyordum. Orada bir bağırdım amına koyayım, sesim gidiyor. <laughs>
Olağanüstü sevinç.
Uy.
Oyuncusu Mbappe.
Baba. Baba bana bak baba.
Lloris artık yapabilecek bir şey yok.
Bir dur lan.
Artık topun yapacağı bir şey yok.
Montiel.
Son saniyede Fransa gol atıyormuş. Vallahi sikerim futbolunuzu.
Martinez. Messi. Enzo Fernandez.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar üç yüz lira internet kafede ezeceğim galiba.
Martinez. Messi olması gerektiği yerde. Kaptan olması gerektiği yerde.
En sonunda Messi gol attı değil mi?
Sağ ayakla.
Adama şey yaptım ama.
Yarı finalde asist yaptı. Sağ ayakla.
Ay ben biliyordum ya, ben Arjantin.
Amına koydum, kalenin içine giriyorum. Dışarıda dursana orospu çocuğu.
Lionel Messi.
<laughs>
Kalenin içinden topu çeviriyorsun.
Çok istiyor. Çok.
Çizgide dur. Şerefsiz.
Baba.
Dybala, Di Maria, Messi'nin yanında.
<coughs> Çizgide durmuş olsa o gol yine olmayacak. Kalenin içine giriyor amına kodumun çocuğu salak.
Kim? Mbappe mi?
O
Fransa.
Lionel Messi.
içeride kimse o işte onu topu içeriden çıkaran.
Ya ben Lionel Messi.
İşte
Belli olmaz baba. Belki sen de kazanırsın değil mi?
Hı?
Belki kazanırsın yani. Messi'ye bak be.
Daha, daha henüz maç bitmiş değil oğlum. Daha on iki dakika var.
tribünü ayağa kaldırıyor.
Ya zor ya.
Zor lan. Ne oğluma gidiyor.
Değil mi?
<coughs> Yani.
Di Maria'nın
Bu video patlayacak Mahmut. <laughs> Oğlum.
gözyaşları. Rodrigo de Paul'un gözyaşları.
Baba bu video patlayacak değil mi?
Bilemem. Senin kaç tane takipçin olduğuna bağlı o.
Hikayesi bol. Yıllarca unutulmayacak.
Benim takipçim az da böyle kötü videolar patlayabiliyor.
Tarihi final yaşanıyor. Ama bitmedi. Daha var.
Kazandım mı diye soru işareti koyarım. Ama şu an net kazandım bence.
Lionel Messi.
Lionel Messi.
Bu arada ben Arjantin'i tutuyorum.
Burada yarı otomatik offside sisteminden Lautaro Martinez'in offside olmadığı o görüntü.
Şuna bak şu.
Vay amına koyayım.
Şu içinde.
Sahnede Messi. Kun Agüero. Messi'nin o da arkadaşı oldu burada yine.
Ben hiç bu kadar heyecanlanmamıştım lan.
Kolo Muani bıraktı. Mükemmel hareketler ardından oyun devam etti. Thuram oradaydı. Varane, Messi koşuyor. Upamecano. Acuna. Acuna.
Acuna.
Acuna.